Herkese merhaba. Bu videoda Kantarcı ile dolum emrinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Ana sayfamızdan dolum işlemlerine basıyoruz. Burada dolum başlat seçeneğimiz var. Buradan devam ediyoruz. Sağ üstte oluştur tuşumuz var. Buradan devam ediyoruz. Bu videoda kendi ürünüm üzerinden örnek vereceğim. İsterseniz fason üründe seçerek devam edebilirsiniz. En üstte gördüğünüz gibi üretim dolum merkezi seçeneğimiz var. Bu zaten otomatik olarak sistem tarafından geliyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Nereye dolum yapacağınızın seçeneği var. Depo ya da dağıtıcı. Depo üzerinden örneğimize devam edeceğiz. Burada kendi depomuz olan Gölbaşı Dolum Merkezi Deposunu seçiyorum. Ürün seçmemizi istiyor sistem. Buradan 10 kilogramlık Duygu Kimya B seçiyorum. Parti numaramız zorunlu. Parti no'yu giriyorum. Buradan üretim tarihi ve son kullanma tarihini değiştirebilirsiniz. Kaydet dediğimizde bir önceki sayfada ürünümüzü göreceğiz. Sol taraflarda burada tamamlanmış olarak bir işaret görüyorsunuz. Eğer ki farklı bir depoya göndermiş olsaydım, Gölbaşı değil de Şaşmaz'a göndermiş olsaydım, burada adım 2 için bizden taşıma bilgileri isteyecekti. Bunu başka videoda anlatacağımız için şu anda bu adımı geçiyorum. Ve buradan emir için ne kadarlık bir dolum yapılacağını seçmemiz gerekecek. Burada ben şimdi 5'lik bir dolum isteyeceğim. Bu sayıyı neden giriyoruz? Çünkü depocu bu adetteki kare kodu okutarak bu sevkiyatı tamamlayacak. Şimdi ben 5 girdim ve tamam tuşuna bastığımda dolum emrimiz başlamış olacak.